Merhaba arkadaşlar, yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla daha karşınızdayım. Ee, bu videoda arkadaşlar sizlerle cevherler hakkında konuşacağız. Daha doğrusu free to play oyuncuların e, nasıl cevher kazanabileceğini, e, cevherleri toplarken nelere dikkat etmesi gerektiğini ve alan hasarıyla barbarın, e, barbar kesmenin biraz daha inceliklerine gireceğiz. E, çünkü ben de arkadaşlar alan hasarıyla barbar kesme olayını biraz değiştirdim. Şu an gördüğünüz üzere Richard ve Y S G kullanıyorum. Bu normalde size tavsiye etmediğim bir şeydi fakat e, zamanla denedikten sonra arkadaşlar, e, daha doğrusu zonları değiştirdikten sonra bunun biraz daha mantıklı olduğunu görmeye başladım. Hem bu yüzden arkadaşlar biraz daha e, bu açıklamayı düzeltme adına ve biraz daha cevherler hakkında size bilgi verme adına bir video daha hazırlıyorum. E, şu anda arkadaşlar önce barbarlardan gireyim. Barbarlar kesmek arkadaşlar, e, zaten e, K V K'da bildiğiniz üzere sizin bir numaralı göreviniz savaşlar ve barbar kesme. K V K'nın aslında iki temel amacı. E, ikisi de, e, hemen hemen aynı öneme sahip, hem Kingdom'ınız açısından hem sizin açınızdan. Çünkü savaşlar bildiğiniz üzere zevkli. Savaş zaten, e, bu oyunun bir şeyi, aslında amacı. E, ikinci olarak da barbar kesme de arkadaşlar aslında bu oyunun bir zevklerinden bir tanesi. Ve, e, K V K'da bu şöyle bir öneme, e, sahip oluyor. Birazdan şu barbar kesildikten sonra şuraya da ilerledikten sonra göstereceğim arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere arkadaşlar onur kaydı diye bir durum var. E, yani onur kazanma olayı. Ee, bildiğiniz üzere onur sıralamaları bireysel, birlik, krallık olarak ilerliyor arkadaşlar. Bireysel olarak, e, kazanılan onurlar zaten bu sizin kişisel açı, açısın, açınızdan yapmanız gereken bir şey. Onun dışında birlik ve krallık durumu sizin krallığınıza yarayan bir şey. Yani siz barbar kestiğinizde aslında siz krallığınıza hizmet etmiş oluyorsunuz bir yandan da, hem de bir yandan da kendi hesabınızı geliştirmiş oluyorsunuz. E, birlik, e, statüsünde de güzel ödüller var. E, krallık statüsü-, statüsünde çok fazla güzel ödül olmasa da yine de krallığınızın onur sıralama-, sıralamasında yaptığı şeyin bir göstergesi olarak siz krallığını, krallığınızı yüceltmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Çünkü mesela K V K'da birçok farklı ödül var. Fakat Ziggurat'ı son, e, olarak siz alıyorsanız aslında bir, e, onursal olarak krallığınızı yüceltmiş oluyorsunuz. E, bireysel sıralamaya geldiğinizde arkadaşlar zaten bunun ilk, e, yani birinci, ikinci, üçüncü sıralamalar sizin için zor olacaktır. Yani free to play'lerin yapabileceği sıralamalar değil, çok, e, üzerinde, e, nasıl desem güçlü bir şekilde çalışılmadıkça. E, fakat ilk girebileceğiniz yirmi sıralama sizin için, e, aslında bir hedef olabilir. E, daha doğrusu ilk K V K'da önemli bu. E, şu an biz mesela biz ikinci K V K'dayız. İran Rüyası diye bir skin alıyoruz. Bu da birlik savunması üç gibi bir kötü bir özellik veriyor arkadaşlar. O yüzden bu mesela ilk yirmi sıralamasında bu, e, K V K skin'i bence önemli değil. Ama dediğim gibi ilk yirmilerde K V K'larda ödüller oluyor. Bu yüzden E, bu şekilde de ka-, yani barbar kesmek bir yandan önemli oluyor. E, ikinci olarak arkadaşlar Haçlı başarılarında sizin onur puanı sıralaması ödülleriniz var. Mesela yüz otuz beş bin, e, sıralamaya geldiğinizde yüz otuz beş bin onur puanı biriktirdiğinizde on kafa on tane de sarı heykel alıyorsunuz ve yüz sekiz bine zaten gelmiş olduğunuz için on kafa da buradan toplamda yirmi tane efsane komutan heykeli kazanabiliyorsunuz. Ve, e, birey yani birlik ödüllerinde, e, alabileceğiniz şeyler arkadaşlar, e, nasıl desem, ödüller artık şu şekilde değişti. Bireysel onur puanınız olmadığı sürece bazı ödülleri alamıyorsunuz. Mesela elli bin bireysel onur puanı biriktir diyor dört çember, e, ödülünde. E, yani siz dört çember ödülünü almak için bireysel onur puanınız, e, elli bin olmak zorunda. Bunun öncesinde mesela, e, sadece ele geçirme ödülleri vardı. Hieron'u ele geçir, sonra Haçlı Kalesi ele geçir. Bu tip ödüller vardı arkadaşlar. Bu tip ödüller önceden şu şekildeydi. Sadece direkt ele geçirde, e, gözüküyordu. Sizin için bir ö-, bireysel onur puanı istemiyordu. Bu şekilde arkadaşlar jumper'lık yapacak oyuncular gelip, e, buradan ödülleri götürüp, e, yeni krallığa göç edebiliyordu. E, fakat onu değiştirdiler. Artık, e, minimum kırk bin, e, bireysel onur puanı istiyor. Yani kırk bin elli bin civarında bir onur puanına ihtiyacınız, ihtiyacınız oluyor. Yani demem o ki arkadaşlar barbar kesmek önemli. yüz otuz beş bin onur puanına siz elinizdeki A P puanlarını harcayarak ulaşamazsınız. Bu bir imkansız, e, görev olur sizin için. Ben mesela, e, yani şu şekilde imkan olabilir. E, siz eğer, e, direkt A P'lerinizle kesiyorsanız, e, böyle alan hasarıyla barbar kesmiyorsanız, e, karanlık sunak ve, e, neydi onun adı? Antik kalıntılar elinizde olması lazım. E, krallığınızın ve birliğinizin orada çok çok puan yapabiliyor olması lazım. Ancak bu şekilde yüz otuz beş bin onur puanına ulaşabilirsiniz. E, bu K V K'da arkadaşlar biz ne karanlık sunaklara sahibiz şu anda ne de, e, antik kalıntılara sahibiz. Ben size ödülü de gösterecek olursam, yani ne kadar, e, onur puanı yaptığımı da siz buradan hesap edebilirsiniz. Ben sadece üç yüz yirmi dakika boyunca antik harabelerde veya karanlık sunaklarda, e, süre geçirebilmişim. E, bunun, e, yüz yirmi dakikası şeyden geldi arkadaşlar, karanlık sunaktan geldi. Sadece bir kere yapabildik. Yani altı K onur puanı oradan kazanabildim. E, geri kalan da, e, antik kalıntılardan geldi. E, bu şekilde yaklaşık bir sekiz veya dokuz K, e, onur puanı kazanabildim sadece o taraftan. Yani yüz otuz beş bin onur puanının yanında kazandığınız dokuz K onur puanı çok düşük kalıyor. Buna rağmen, e, şu anda onur puanım yüz dört bin. E, çok fazla harcamadan arkadaşlar bu seviyeye geldim. E, A P puanlarımı da gösterecek olursam sizlere hala, e, şeyimde, çantamda bayağı bir A P puanı var. E, genellikle yani demem o ki Bu onur puanları alan hasarıyla barbar keserek, e, elime geldi. E, bu şekilde arkadaşlar, e, barbar keserek, e, K V K boyunca kırk altı bin cevher topladım. E, bunun hesabını yapmıştım çünkü, e, bunun hesabını yapması kolay oluyor. Öğelerde on, e, cevher olarak geldiği için, e, en azından, e, kullandığınızda bir yere not ederek bunu hesaplayabiliyorsunuz. Ben bunu hesap, hatta şu şekilde bir K'da buradan gelmiş. Toplamda arkadaşlar kırk yedi bin cevher, e, barbar keserek geldi. E, bunun yanında hızlandırma olarak otuz beş bin beş bin dakikalık geldi. Şu an elimdekilerle beraber otuz beş bin tane beş dakikalık, e, askeri eğitim hızlandırması geldi ve otuz beş bin tane de bir dakikalık gelmiş olması lazım. Çünkü bir dakikalık beş dakikalık askeri eğitme hızları ve bir dakikalık buradaki normal hızlandırma, e, eşit seviyede oluyor. Ben beş dakikalıkları hesapladım arkadaşlar sadece. Hesaplama daha kolay olsun diye. E, bu şekilde yani dediğim gibi otuz beş bin beş dakikalık, otuz beş biner de birer dakikalık hızlandırma gelmiş bulundu. E, dediğimiz gibi, e, kırk yedi bin cevher arkadaşlar barbarlardan geldi. Onun dışında cevher toplayarak ne kadar yaptın diye soracak olursanız bunun arkadaşlar K V K genelinde bir hesaplamam yok. Çünkü, e, K V K süresi boyunca zaten cevhere de çok ihtiyacım olduğu için bazı şeylerde tam olarak hatırlamıyorum. Harcamalar yaptım. E, fakat son yirmi günün, e, toplam cevherini hesaplayabildim. Onu da şu şekilde hesaplayabildim. E, en son, e, daha yeni, yani bugün, bugün mü harcadım? Evet, bugün on beş bin şeye harcadım arkadaşlar. Hisar'a harcadım. Yani şu anki olan cevherimin üzerine on beş bin eklediğinizde toplamda elimde yüz iki bin bir cevher oluyor. E, çantamdakilerle beraber yüz üç bin oluyor. E, barbarlardan sekiz K mı kaç to-, topladım? <clears throat> Barbarlardan gelen cevherlerden dokuz K topladım. E, kullandım daha doğrusu. E, pardon on K topladım, kullandım. doksan iki bin cevher, yani toplamda doksan iki bin cevher bir açıkta kalıyor. Bunun on iki bin beş yüzü paket alarak geldi. Çünkü yükleme ödülleri gelmişti. Oradan doksan iki binden çıkartırsak seksen bin küsür. seksen bin, e, cevheri arkadaşlar yirmi gün içerisinde toplayabilmişim. Yani toplamda günlük dört K mı oluyor? Aynen, günlük dört K bir cevher toplamışım arkadaşlar. Normal, e, askerlerimi kaynağa göl-, yollayarak. Peki bu cevherleri arkadaşlar siz nasıl toplamalısınız? Biraz da bundan bahsedelim. Asıl videonun konusu buydu fakat biraz konuşa konuşa lafı uzatmış oldum. Şu anda arkadaşlar dört ordum sürekli cevherde oluyor. Bir ordum da sürekli barbarda oluyor. Ee, bu şeyi toplarken, cevherleri toplarken zon dörtteyken, yani ilk zondayken arkadaşlar, e, ha- harita küçük olduğu için sizin gidiş ve dönüş mesafeniz çok önemli olmuyor. O yüzden ilk mesela cevheri atarken otuz e, miktarlık e, asker atabilirsiniz. Mesela yani cevher otuz olduğu için e, toplama miktarı da otuz atsanız e, geri dön gidip gidip gelmesi umurunuzda olmadığı için bu şekilde atabiliyorsunuz. Fakat siz zon altıya, yani zon beş veya üstüne geçtiğinizde harita büyüyor ve cevher mesafeleri de uzak oluyor. Mesela benim benim şehrim buradayken bir tanesi ta burada şey topluyor, cevher topluyor. Geri dönüş mesafesi zaten on dakika. Tekrar gidiyor bir on dakika, yirmi dakika burada vakit kaybetmiş oluyor. Ee, yani bu da zaten bir tane otuz cevherlik toplama süresine denk gelmiş oluyor. Şu an bir tane cevher haritası şey bulabilir miyim? Aha, bulmuştu, buldum. Ee, bu, bu durumu biraz daha kısaltmak için arkadaşlar askerini, askerlerinizi çok yollamanız gerekiyor. Mesela Konstans'ta beş yüz yirmi bir e, limitlik bir cevher toplama olayım var. E, bunun e, hem şöyle bir iyi yanı oluyor, yanı oluyor arkadaşlar. Mesela attığınız cevheri beş yüz yirmi bir, e, bu geri dönse de sizin için sorun değil. Çünkü topladığınızı geri döndürmüş oluyor. E, yani o, o süre zarfında zaten bakmadığınızdan bir vakit kaybetmemiş oluyorsunuz aslında. E, fakat e, dediğim gibi eğer sürekli bakıyor durumdaysanız e, ve otuz cevhere geldiğinde tekrar geri dönmek sürü- zorundaysa bu süre zarfında geri dönüş süresi kaybetmiş oluyorsunuz. Bunu önlemek için arkadaşlar beş yüz yirmi birlik veya bir K'lık bu e, yüksek dereceye sahip e, yük şeklinde atarsanız askerlerinizi, yani hem mesela burada mesela burada cevherim Konstans burada cevher toplamayı bitirdiğinde ben direkt buraya tıklayıp bir dakika içerisinde diğer cevher toplama şeyine geçebilirim. Ha, şu şekilde biraz e, endişeniz olabilir. Ben askerimi attığımda birisi benim e, cevher harita şeyimi keserse diye bir sorunuz olabilir. E, bu sorun arkadaşlar ağır yaralı olarak evet bir sorun olur sizin için. Mesela kırk sekiz bin e, asker atmışım burada. E, bunu keserlerse gerçekten bir sorun. Fakat e, topladığınız cevheri şu şekilde kaybetmiyorsunuz. Eğer siz mesela Konstant Konstantiye burada cevher topluyor ya, bunu bitirdiğinde geri dönüş e, yoluna döndüyse, yani bunu bitirip tekrar hareket ettiyse arkadaşlar, e, bunun aslında bitirmesine de gerek yok. Mesela Konstans'ı buraya hareket ettirdiğimde ben bu cevheri toplamış oluyor, toplamış olarak sayılıyorum arkadaşlar. Biri gelip beni kesse de e, artık bu benim için sorun olmuyor. Yani siz mesela buradan e, bu cevhere geçtiğinizde siz bu cevherde kesilirseniz e, buradaki gelen, yani burada toplamış olduğunuz cevher hala toplanmış olarak e, sizin e, hanenize yazılıyor. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. E, yani cevherleri arkadaşlar e, bu şekilde toplamanız gerekiyor. Dediğim gibi zon altıda mesafeler çok büyük. E, eğer böyle git gel yaparak toplamaya çalışırsanız çok fazla vakit kaybediyorsunuz. E, bu yandan da e, biraz daha hız sağlamış oluyorsunuz. Onun dışında e, bir de şu şekilde, şunu da atlamış oldum arkadaşlar. Toplam Direkt, e, yirmi günde seksen K toplamadım. Çünkü altı yüz elli de günlük cevher geldi. Ee, artık onun hesabını da siz ya-, yapın arkadaşlar. on üç bin daha kısalttığınızda toplamda altmış yedi bin cevher toplamışım. Yani yirmi günde altmış yedi bin cevheri toplayabiliyorsunuz. Aslında yani, e, altmış yedi bin cevherle çok fazla şey yapabiliyorsunuz. Mesela ben şu an Hisar'ımı yirmi beş yapabiliyorum direkt. Bu dediğim sadece yirmi gün bir uğraş sonucunda oldu. Yani free to play için, e, bu tip şeyler aslında çok önemli. Yani seksen yedi bin cevher dediğiniz şu an toplamda üç tane altın paket. E, üç tane altın paketten ziyade yirmi gün bununla uğraşmak arkadaşlar sizin için daha karlı oluyor. Dediğim gibi free to play oyuncular da arkadaşlar oyunda bir şeyler yapabiliyor. Yeter ki çok uğraşsınlar. E, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. E, iyi seyirler dilerim. İyi eğlenceler.